Ha? Kask var mı kask? He, fazladan. Hadi be, benim kaskım yok. Adamlar kafadan vurdum ölürüm. Hı, tamam. Ben bir şey basıyorum. Aş aşağı kattayım. Ha, geldim. Tamam, mermiye ihtiyacım var mı? Mermiye ihtiyacım var mı? O gel gel çabuk, alan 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 gel. Ha gel. Çabuk alan alan. Çabuk gir. Gel alana çabuk. Alana girdin mi? Ben alana girdim. Tamam evdeyim. Gel evin içine. Bak şuradaki evdeyim, sıkıyorum. Çabuk gel. Koş koş. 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 Burada basarsın. El bombası aldım. Tamam bas, ben etrafa bakıyorum. Tamam ada bak üç numara. üç numara burada. üç numara S X'ler. Aa bize geliyor üç numara. Oo sesler geliyor. İyi misin? Ben şuradaki şeylere bakayım bir var mı ihtiyacım? O mermi alırım. Ha, geldim. Tamam gel. Koş. Allah ne verdiyse. üç numaraya koş. Allah ne verdiyse. Birileri sıkıyor üç numarayı. Herhalde o çökmüş bir yere. Baksana. Saklanmış. Yat. Yat yere çabuk. Sen bir şey Görebiliyor musun?
Enemies ahead.
Hı. İyisin de ben adam görmüyorum. Hı, iyi. Nereden? Aracın arkasına gel. Bana da sıkıyor. O alan bize verdi. Yok ki göremiyorum bir şey. Kaçma. Kaçacak bir şey yok. Neredesin?
Arabanın önünde dur, yukarıdan dur.
İyi. Ah, lan araba.
Kaçın oradan, araba patlayacak, kaçın.
Kaç kaç koş.
A- arabaya binmeden kaç lan.
Ya, arabaya binme, gel Kuzey gel. Ya bunlar ter... Tamam da bunlar terbiyesiz. Bunlar bunlar ter...
Bu
Vallahi açıkta kaldık. Koşun şu ağaçlara.
yüz, yüz elli beşe bakın. yüz elli beşte iki kişi var.
yüz elli beş.
İki kişi var.
yüz elli beşte. İki kişi.
Aynen.
yüz elli beş. Gördüm.
Kaldır beni, kaldır beni.
yüz elli.
Dur, kaldır beni.
Geliyorum, neredesin? Ya tamam. Alanı bize verdi ama. Biz şanslıyız. Sağlık kiti istiyor mu?
Bak iki, iki kişi birliktedir. Sis var mı? Lan sis var mı?
Bende bomba var. Bomba var.
Sis yok mu?
Dur ben bomba.
Yo yo bomba atma.
Bende sis vardı ama kullanmış. Bomba mı attı lan? Ha, aslansın. Gördüm ben de. Sisin, sisin, iç,
Tamam tamam öldü.
sisin içine girdi.
Tamam onlar öldü.
Yalnız daha sekiz kişiyiz. Biz üç kişiyiz. beş kişi var karşımızda. Ve di- ve diğerleri nerede onu bilmiyorum.
Siz orada durun bir bakayım. Bekleyin.
Gördüm ben de oralarda bir yerde. Kuzey sen. Çok pis sıkıyorlar ya. Kuzey sen burada kal. Tamam da. Ama o çok pis bir yer.
İki numara.
Aa gördüm ben. Vurdum adam bayılttım.
Tamam tamam orada.
Gidelim mi üstlerine?
Yo bekle.
Üstlerine gidelim mi? Tamam Kuzey. Kazanacağız. Tamam. Gördüm. Öldürdüm. Tamam ben bakıyorum.
Bak ağacın önünde.
Ağacın bir kişi kaldı. Üstüne yürüyelim hepimiz.
Enemies ahead.
Üstüne yürü. Go.